Sevgili YouTube halkı, hoş geldiniz YouTube kanalına. Yeni bölüm devam ediyoruz. All the Mods to the Sky diyerekten bölümümüze devam ediyoruz. Şimdi bıdı bıdı bıdı. En son neler yaptık? Ya da ben en son güncellemelerim neler, onları anlatayım. Buradaki barrel'ın bir tanesini e, iron yaptım. Ondan sonra hop. Sonra şurada küçük bir e, endstone otomasyonu yaptık. Böyle takılıyor kendi halince. Biraz lav tüketiyor. Şurada da küp açma yerimiz. En son başıma gelen vukuattan sonra orayı öyle uzakta açıyorum. Yani serinin erkenden bitmesini istemiyorum şu anda en azından. Okey, enerjimiz güzel. Ee, iyi bir enerji üretiyoruz şu anda. Şimdi ne yapacağız? Bir R F Tools'a girip şuradaki dağınıklıktan kurtulalım. Onun için de şimdi gerekli şeyleri ben şöyle bir alayım. Modular yapabilirsem de şunu yapmak istiyorum. Yapamam muhtemelen. üçü yapabiliyor muyum? üçü yaparım muhtemelen. üçü yaparım. dördü yapamayacağım herhalde storage moduyla. Ha, bir de magnet yapalım abi. Aynen. Tamam. Bunu mu kullanıyor bizimkiler? Tamam. Önce magneti yapalım. Ay, magneti yapamıyorum abi. Ender Pearl lazım ama şu endstone'ları hazır yaptığımız için belki bir ayarlama çekebiliriz. Okey, otuz altı. Bunlar da K'yı kullanabilirsiniz. Heyecan olsun diye bunu sağ tık yapayım. What the fuck? <laughs> Alp'in çıkaramadığı buydu değil mi? Saygılar kanki. Okey, magnetimizi de yapalım. Oh, tamamdır. <laughs> Evet, bunları da böyle koyduk mu tamamız. Tamam. Şuraya yerine şunları koyalım. Tamam, bunu hallettik abi. İki tane. Aa, güzel. Emerald da şey, Ender Pearl da lazım olacakmış yine. Güzel oldu. Ee, şu demirleri yanıma alacağım. Buradan biraz lapis alalım. Bir de gold alalım. Gold'lar da şöyle nugget yapalım. İki tane senden. Ee, bir tane modular storage. Nasıl ya? Nasıl stick olmaz ya? İnanılmaz. Yazıklar olsun. Ha, bir de gold lazımmış. İki tane. Scanner'ımızı yaptık. Evet. Ha, dördü yapamayabilirmişiz galiba. Ya da Prismarine Shard. Belki biraz sand elersek e, yapabiliriz. Nalucum hoş geldin. Vallahi haklıymışım. <laughs> Evet, iki dakika şöyle bir e, sand eleyelim. Hiç sand elemedim. Hiç sendelemediğimi fark ettim. Ya da sendelemediğimi fark. Güzel. Hop. Magnet bayağı iyiymiş ha bu arada. Alışkanlıktan tabii ben hep şey yapıyorum. İleri gidiyorum ama. Oh oh. Oh ustam oh. Evet, şu demirleri koyalım. Magneti bubble'a koyabiliyor muyum? Hadi be. Aa, süper. Şahane. Tamam, güzel. İlla ki Yapmamız gerekiyormuş böyle. Oo dalgıçım hoş geldin. Şu arkadaşları hemen bir nugget'a çevir, şey ingot'a çevirelim. iki. Hmm. Ha. Anladım. Saçmalık. Saçmalık. Kaç yaptık? iki mi yaptık? Tamam, üç yapalım. Biz de üç yaparız. Gold'dan bol zaten hiçbir şeyimiz yok başka. Okey. Ee, nasıl koyuyorduk bunu bunun içine? Allah Allah. Ben yani yanlış yapmıyorum diye biliyorum ama. Ha böyle. Aa. Allah Allah. Enteresan.
İlginçmiş. Okey. Demir miydi lan onlar? Vallahi demirmiş. Okey, burası yavaş yavaş çalışıyor abi. Şimdi craft module scanner'a hmm. Ha, bunu ama buna şey yapmak için şey yapmam lazım değil mi? Bir sistem yapmış yapmam lazım. Pipe'la geçirmem lazım. Ha, oha. Öyle mi? Aa, bunu gerçi Alp'le şey yapmıştık. Biz konuşmuştuk sanki ya. Evet. Hmm. Yani bunu da göstermiş olduk. Hani öyle şey yapalım. Düşünelim. Evet, şuradaki arkadaşları alalım artık. Aa, bunun display'i yok mu artık? Şu an böyle çok e, basic şeyleri almaya çalışıyorum ama elimden geldiğince. Bunlar bir kalsın.
E, düzen anlamında scanner her zaman daha iyi olacaktır. Çünkü o istediğin alanı taratabildiğin için bence daha iyi yani. Ya, kullanım açısından daha rahat. Güzel, güzel. E, şunları koyalım. Şu, şu çok önemli. Okey, güzel. Şu e, sort by count ha. Şöyle daha iyi olacak herhalde ya. Böyle daha. Eyvallah Caner'cim, kendine çok çok iyi bak. Görüşürüz. Şu şekilde daha iyi sanırım. En azından daha düzenli görünüyor. Belki listeleyebiliriz böyle. Yani çok sıkıntı değil aslında. Şurada zaten böyle görünüyor. Peki buradaki şeyi yapabiliyor muyuz? Evet. Ha, bu bak evet şu şu an daha iyi. Yani scanner'ı kullanmak şu an daha iyi oldu. O zaman hemen bu arkadaşa küçük bir pipe'lamaya gidelim. Nerede daha pipe'lar? Hop. Okey, artık buradan da maşallah. Sana bir speed upgrade çakmadık mı? Hoppa. Nasıl tak diye buradayım Nullifor dördüncü ayında. Teşekkür ederim Nalu'cum. Hemen kaydımızdayken küpünü açalım. Öö, güzel. Nalu'dan bize temel itemlar, madenler geldi. Güzel. E, bunun böyle yapması iğrenç bu arada. Kıymetli. Güzel. Güzel. Bu Pipes moduna bir bakalım abi. Basic, Improved, Advanced, Ultimate. E bunlar hepsi şey mi? Speed upgrade mi? Ne kadar basabiliyoruz peki? Pipes güzel değil. Ne var abi elimde? Ha, Mekanism var. Mekanism var.
Önceliğini ayarladım mı? N- ne önceliği ya? Ben bunları görsün istemiyorum mesela. Sadece şeyleri göster diyebiliyor muyum? Fa- sadece favori, favoriliği göster gibi bir şey diyebiliyor muyum? Galiba diyemiyorum. Bir an az item varmış gibi göründü. Olmaz. Oraya olmaz. Şuraya koyacaksın. Al bakalım. Bunu da al buraya. Hadi şu pebble'ları al. Allah aşkına at şunları ya. Beni ayar etme. Al şunları at. Var mı başka? Oh. Salla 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 salla. Tamam yeter bu kadar. Eğlendik. Bunu kaktüse atsan ne oluyor? Tamam topla attık. Aa, atamadık ki. Tamam. Çat yakalayıp geri alıyormuş. Burası nasıl? Kardeş güzel. Güzel. İyi gidiyor. Okey. Al bakalım pipe'ı da koyduk. Şimdi başka alacağımız neler var? Bundakiler kalabilir. Ee, o çok sevmiyorum orada onu görmeyi ya. Prosperity Shard şunları al. Bunu al, bunu al. Bunu da al, bunu da al. Havucu al. Ee, Clay al. Bunu da al, bunu da al. Güzel. Güzel, güzel, güzel.
Endstone da alalım. Koy bakalım. Valla şuradan bir tane chest verir misin ya? Var mı? Vardır be. Var. Vallahi varmış. Şunlar bir dursun abi şurada. Şimdi hacı. Olabildiğince her şeyi bir yere iteklemeye çalışalım. Nedir abi buradaki gereksiz şeyler? Şu belt'i at, doğru at. Daş olayını at. Bunları at. Table'ları at. Hmm. At, at çöp. Bunlar hep çöp. Çöp. Bunu buraya koyuyorsun, ediyorsun Yusuf yani al. Bir ton tantana yani. Okey, buraya boşalttık mı abi? Boşalttık. Buraya boşalttık mı? Bu da boşaldı. Seni de buradan alabiliriz. Şahane. Kaktüsü al. Kaktüsler buraya. Ee, barrel'ı koy. Bunu koy. Gravel niye burada? Bu gravel niye buldu? At abi. Elmayı koy. Wooden crank'i at bakalım bunu da oraya. Çok kullanacağız ya sonra. Tamam. Torch'u da at. Seni de şöyle bir koyalım. Seni aldık. Pat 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 pat. Bunları hemen çeviriyoruz. Şahane. Gerekli yere ulaştırdık. Muhteşem. Temizlik budur. Şahane. Ne o? Herkes geliyor galiba.
İyi, hadi bakalım. O zaman. Şimdi bunu da şöyle koyalım. Bunlar şöyle bir dursun. Ee, tamam. Şöyle yapacağız. Aynen. Şeyleri de görüyor. <clears throat> Okey. Sabah sabah ettik mi? Mis gibiyiz. Mis. Okey. Bu bölümü kısa tutup en azından şu anki sistemimizi şu şekilde göstereyim. Bu craft a stack değil mi? Ha. Tamam. E bu tatlı bir mod arkadaşlar. Biraz modun genel durumundan bahsedeyim. R F Tools'un e, storage tarafı. Normalde bunu böyle kullanabiliyor muyum ya? Ha, eğer tek, tekli kullanırsanız mesela şu anda tekli kullanabilirim. Ama e, eğer iki üç tane bir şey hani bir arada kullanmak isterseniz bunların hepsini taratıp bir yerde görebiliyorsunuz. Ama bir süre e, bunu bu şekilde kullanabiliriz. Bunun da çünkü kendi craft alanı var. Daha rahat, daha hızlı olacaktır. Çünkü genel bütün itemlarım burada şu anda. E, bu çok basic şu anda dursun yani. Belki küçük bir craft recipe şeyi ayarlarız buraya. Bunları pıt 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 burada kullanabiliriz. En basit mesela neye ihtiyacım olur bilmiyorum. Şu an chest dedim ama pat diye geliyor yani gördüğünüz gibi. Yollarken de direkt gidiyor. Şu an shard'a ihtiyacım var. Dimensional shard'a. Ama ona ulaşamadığım için yani şöyle bir craft e, bence dünya saçmalığı bir craft. End'de falan var mı bilmiyorum. Başka bir başka bir biome yok galiba, değil mi? Sanırım yok. Belki dedim acaba var mıdır? Mining.
Miner'lık bir şeye de çok ihtiyacım yok. Digital Miner falan var ama e, Digital Miner var, şey var. Environmental Tech var. Bir sürü pıtı pıtı bir şey var ama onlara çok gerek yok. Deep Dark gibi bir şey de yok. Dark falan yazsam. Beneath gibi bir şey yok. Ne var mı acaba o bir şey? Portal. Nope. Görev kitabına bakalım. Böyle farklı bir yere git gibi bir şey. Yani End'e gidebiliyorsun. Okey. O da onunla alakalı da hiçbir şey söylememiş. En azından benim gördüğüm. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı. Okey. Bence temiz gayet. Şu pipe'lar kötü tabii. Bunun için belki mekanizma geçebiliriz. Yani yetersiz yani pipe'lar. Kötü değil ama yetersiz. Şu an burada güzel işimizi görüyor. Mekanizma geçersek daha tatlı olur. Daha hoş olur. Evet, şöyle bir thumbnail için S S alalım. O zaman teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. YouTube tarafına buradan teşekkür ediyorum. Ve açıklama kısmındaki linklere bakmalarını öneriyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Yorum atabilirsiniz yani, o sorun değil. Bir şey soracaksınız sorabilirsiniz. E, genelde önerileri alıyorum. Ama e, bölüm hep daha önceden gittiği için, yani kayıtlar önden gittiği için o yüzden şey oluyor. Yani belki ya yapmış oluyorum ya da çoktan geçmiş oluyor onunla alakalı bir şey. Öyle bir durum olduğu olabiliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.